Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber harika bir şey yapacağız. Gerçekten benim de hayalim olan ve takipçilerim de hayali olan bir şeyi gerçekleştiriyoruz. Takipçimin hayallerini gerçekleştireceğim. Ona diyeceğim ki evlerini silmek istiyorum diyeceğim. Aslında konu öyle olmayacak arkadaşlar. Çok farklı olacak. O yüzden hemen hızlıca onun hesabına ışınlanalım. Ne oluyor?
Ne yapıyorsun lan maymun?
Işınlanıyorduk tam. <laughs> Tam ışınlanıyorduk. Nasıl geldin?
Maymun hesap dedim, ben geldim.
Evet, ışınlanıyoruz. Şimdi bir hesaba ışınlanacağız.
Oha maymun.
Wow, çok güzel bir şey.
Wow. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşımızın hesabına girdik. Aa, ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor bana?
Oğlum ne oluyor burada? Bir şeyler var dediler. Virüs virüs var dediler. Lan ben Büşra'yı mı çektim? Hayır! Hayır!
Evet arkadaşlar, çekildik ettik, bir şeyler oldu. Sonra geldim, biraz saçlarım başlarım dağılmış olabilir. Sonuçta şu anda elektrik süpürgesinden çıktım. Her neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz unicorn. Bakın böyle bir evi var. Bir şey yapamamış daha. iki yüz on altı dolarda bir parası var sadece. Burada da böyle bir yerleri var. Fazla bir şey yapamamış. Hatta hiçbir şey yapamamış maalesef. Bakalım dışarıya çıkalım. Ay kulak yapma Furkan, dur. Sabote etme. Şimdi bugün çok güzel bir şey yapacağız Furkan. Bakalım evi var mı? Hayır, başka bir evi yok arkadaşlar. Sadece Mighty Home'u var. Başka bir şeyi yok arkadaşlar. Değil mi Furkan?
Evet.
Evet.
<laughs>
Peki bugün ne yapacağız? Bu arkadaş sanıyor ki ben dedim gireceğim dedim. Senin dedim tüm dedim her şeyini sileceğim, hesabını sileceğim dedim. Sildirir misin bana dedim. Olsun abla sil dedi. Allah Allah dedim, nasıl kabul edebiliyor böyle bir şeyi? Aslında arkadaşlar olayın güzelliği şu. Takipçimin bir günlüğüne tüm hayallerini gerçekleştiriyorum ve ona çok güzel bir hediye alacağım. Çok güzel mi hediye Furkan? Hediye güzel mi?
Hediye güzel.
Bence de harika bir hediye alacağım ve ona Robux'la ev alacağım. Mükemmel bir şey. Ona böyle bir sürpriz yapma kararı verdim. Harika devam edecek. O zaman hızlıca hesabına Robux atalım. Evet arkadaşlar, şimdi Unicorn'a tamı tamına üç yüz elli Robux atıyorum. Gönderdim. Gerçekten mükemmel gidiyor. Mükemmel. Evet, şu anda tamı tamına üç yüz elli Robux'u var. Ve ona çok güzel bir ev almayı planlıyorum. Hemen o evi de getirelim bence. Bakın tipine bakın. Çok da tatlı bir arkadaşımız. Karakteri aşırı tatlı olmuş. Hemen burada acaba hangi evi alsak, gerçekten aşırı derecede heyecanlıyım. Furkan da geldi yanımıza. Mükemmel. Gerçekten gel Furkan yanımıza. Mükemmel şeyler yapıyoruz ve bu modern mansiyonu onu almak istiyorum. Gerçekten çok hoş bir ev. Alıyorum. Evet, üç yüz elli Robux tam tamına modern mansiyon. Mükemmel bir şey. Bunu senin için alıyorum. Evet, kabul ediyorum takipçilerim. Yeter ki mutlu olsun. Kabul ediyorum. Bakalım evimiz geliyor mu? Wow! Geldi Arkadaşlar mükemmel gözüküyor. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Bakın Furkan da gayet çok mutlu. Oley, çok mutluyuz. Şu anda artık onun modern mansiyon bir evi var. Hiçbir şey yoktu gerçekten arkadaşlar. Şöyle şunu da göstereyim. Petinde sadece dog var. Hiçbir şey yok. Şurada bak zaten oyunun verdiği itemler falan var. Böyle insanlara bu arada böyle şeyler yapacağım. Bunun ikinci serisi geldiğinde de arkadaşlar böyle insanlara yapacağım ve asla asla sizden şifre isteyenlere sakın sakın vermeyin. Ben kendim ayarlıyorum bunu. Sakın vermeyin. Ne Discord'dan ne YouTube'dan ne başka bir yerden ya da Roblox'tan kesinlikle şifre vermeyin. Bak sizi baştan uyarıyorum. Bakın arkadaşlar itemlerinde hiçbir şey yok. Gerçekten bomboş, hiçbir şey yok. Zaten hesabında çaldırmış. Gerçekten aşırı dedi, üzüldüm. Furkan trade attı. Bakalım Furkan ne verecek? Wow, arı. Hem de filey bir arı. İnanmıyorum. Mükemmel. Arabada koy Furkan. Ayarladığımız şeyleri arkadaşa koy. Wow. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten aşırı güzel devam ediyor. Bugünün çok şanslı bir kızısın ve bu şansı siz de yakalayabilirsiniz. Ben bir takipçimin hayalini gerçekleştirmek istedim. Hep yorumlarda yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki abla benim hayalim şu, benim hayalim bu. Ben de hani kısa küçük küçük hepinizin hayallerini gerçekleştirmeye çalışacağım. Umarım bunu başarabilirim. Bence başaracağım diye düşünüyorum. Furkan bebek arabası da bıraktı. Bir de oha, muz arabası mı? Legendary mi? Wow, çok mutlu olacak. Gerçekten buna çok mutlu olacak. Bunları ben ona gösterirken aşırı ben de mutlu olacağım. Bakalım ne tepki verecek, gerçekten merak ediyorum. Ben de kabul ettim. Mükemmel, hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten mükemmel. Gel dans edelim Furkan. İçeriye girmeden böyle bir dans edelim. Wow, gerçekten çok mutluyum ya. Başkasının adına çok mutluyum. Bir takipçimin adına çok mutluyum. Onun çok güzel bir evi oldu ve bu harika bir şey. Şimdi evin içine girmeyeceğiz arkadaşlar. Onunla beraber eve girmek istiyorum. Gerçekten onun tepkisine çok ama çok merak ediyorum. Wow, Furkan burada artık dans falan ediyor. Mükemmel mükemmel. Bakın gördüğünüz gibi ona bir tane filey arı verdik. Bakın mükemmel ya. Hem çok güzel bir evi var hem de bir filey peti var artık onun. Mükemmel, harika. Bakın rare bir peti var. Mükemmel. Bu da mükemmel bir şey. Şu anda gerçekten aşırı mutlu oluyor. Bir tane de legendary bir muz arabası var. Wow. Kolay kolay hiçbir yerde çıkmıyor ama onun artık legendary bir muz arabası var. Harika. Şimdi Furkan tekrar bir trade attı. Bakalım ne verecek arkadaşlar. Aşırı merak ediyorum. Ne? Wow. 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 Golden Dragon mu? Wow. Gerçekten süper Furkan. Gerçekten harika gözüküyor. Versene. Belki maymunu hiç yok. Onu da ver. Tamam, kabul ediyorum. Gerçekten mükemmel devam ediyor. Şimdi arkadaşlar arkadaşımızı ben normal hesabıma giriyorum. Arkadaşımız da kendi hesabına girsin. Bakalım neler olacak. Aşırı merak ediyorum. Hadi çıkalım biz Furkan. Beraber evini gezelim. Beğenecek mi? Çok merak ediyorum. Furkan sen de bekle, sakın bir yere ayrılma. Evet, şu anda Elif geldi yanımıza arkadaşlar.
Elif bak, Elif burada.
<gasps>
Elif ne düşünüyorsun yeni evin hakkında?
Çok teşekkür ederim. İnanmıyorum.
Rica ederim, ne demek, yerim seni, çok mutlu oldu. Bakın evin içine girdi, hemen koştu. Evet arkadaşlar, şu an Elif yukarıda, beraber evini gezelim. Elif neredesin bakalım, odalarına bakalım, gel buraya bakalım. Burada güzel bir banyon var artık senin, mükemmel gözüküyor değil mi?
Evet.
Gel buraları falan beraber gezelim. Gerçekten Elif çok mutlu oldu. Mutlu olduğu için aşırı derecede ben de mutlu oldum. Nasıl geziyor bakın arkadaşlar. Gerçekten bu evde bayağı bir güzel bir ev. Gerçekten çok süper. Dizayn edildiğinde de aşırı aşırı güzel olur. Artık Elif'in kocaman bir evi var. Bakın Elif ne kadar mutlu şu an, zıplıyor. <laughs> Mükemmel. Mükemmel. Elif'e daha bir sürprizimiz daha var. Elif şu anda daha çantasına bakmadı bence heyecandan, değil mi Elif?
Evet.
Gel bakalım beraber çantana.
Aa,
Aa! <laughs> Gel bakalım gel. İkimiz beraber bakalım nelerin varmış, bir çıkar. Arkadaşlarına da göster.
çok teşekkür ederim. İlk kez fly petim oldu. Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek, sen mutlu olduysan biz de hepimiz de mutluyuz değil mi arkadaşlar? Hemen yorumlarda tebrikler yazalım Elif'e. Siz de bu şanslı kişi olabilirsiniz. Bakın Elif gerçekten çok yakıştı sana, Flypet'in aşırı güzel oldu. Aşırı güzel oldu ve kocaman bir evin oldu artık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Mutlu oldun mu peki, seni mutlu edebildim mi? Ve bugün benden başka bir isteğin var mı?
Çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Başka bir isteğin var mı peki? Hayalinde bir şey var mı benden istediğin? Herhangi bir şey. Gerçekleştirebilirim bunu.
Çok teşekkür ederim. Bir isteğim yok. Gerçekten evim, petim çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek. Gerçekten biz de çok mutlu olduk. Eğer Elif bu evini güzel bir dizayn yaparsa onu da bakmaya geliriz değil mi Elif? Yapar mısın?
Evet, yaparım. Senin için yaparım güzel bir dekorasyon.
Tamamdır, o zaman Elif'in evini heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. Elif'e de ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tebrik de ediyorum. Güle güle kullansın her şeyini.
Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, gerçekten Elif'in evi bir harikaydı. Gerçekten mükemmeldi. Gördüğünüz gibi. Şöyle içeri girelim. Elif de gerçekten çok mutlu oldu. Ben de heyecanlandım. Aslında dedi o ben heyecanlanırım falan gibi dedi ama ben ondan daha çok heyecanlandım. Böyle gördü ya evini ilk girdiğinde. Mükemmel. Gerçekten bu ev dizayn edildiğinde harika bir ev olur ki şu anda gerçekten çok güzel bir ev. Elif'i tebrik ediyorum. Canı gönülden tebrik ediyorum Elif seni. Tek amacımız sizi mutlu etmek. Siyah oyun ve beyaz oyun olarak sizi sadece mutlu etmek istiyoruz. Başka hiçbir amacımız yok. Elif de burada bakın playpad'inden inemedi. Mükemmel, gerçekten bayağı bir mutlu oldu. Elif'e ben de şöyle bir tatlış pembe bir tavşan vermek istiyorum. Tekrar bir hatıra olarak kalsın onun için. Mükemmel, gerçekten mutlu olduğunuzda mutlu oluyorum. Aşırı motive ediyor beni. Daha çok video çekesim falan geliyor. Çok çok ama çok mutlu oluyorum. Ne diyor? Benim için büyük bir artı oldu bunlar. Adopt Me için diyor. Tabii ki Öyle gerçekten kalp kalp koyuyor. Mutlu oldu ya. Ben aşırı şu anda heyecanlıyım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Elif şöyle bir şey yapmış. Bizim videolarımızı izleyerek Adopt Me'ye başlayan biri. Hani hiçbir şeyi daha alamamış. Ben de dedim ki sadece bak hiç kimse belirli bir kişiyi seçmedin. Discord'dan evi ve peti olmayan arkadaş var mı dedim. Ve şöyle kafamda şöyle bir şey. İlk onuncu kişiye seçeceğim dedim. İlk onuncu kişi şanslı kişi Elif de onu seçtim. Gerçekten aşırı mutluyum. Akşam isterseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Akşam da Furkan abiniz bir tane aranızdan birinizi seçebilir. Bunu yapabilir. Yorumlara yazın. Bak ben bu videoların devamını çekeceğim diyorum ya size mesela arkadaşlar. Sizin beğenilerinizden anlıyorum bunu. Ne kadar beğenirsiniz. Aa tamam beğenmişler, ben bu serinin devamını getireyim diye düşünüyorum. O yüzden sizden beğenme istiyoruz. Yoksa başka türlü beğenmede hiçbir şey katkı sağlamıyor bize. Bu yüzden istiyoruz. Siz seviyor musunuz? Sevdiniz mi? Onu ölçmek için istiyoruz sadece arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle isterseniz akşam da bu videonun devamı gelebilir. Elif'i de tekrar tebrik ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten ben çok mutlu oldum. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman.